Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Sude, 38 yaşındayım. Hikayemi dinleyerek yaptığım hatalardan ders çıkarmanızı umuyorum. Karanlık bir ormanda nefes nefese kalmıştım. Her şey daha karanlık ve belirsiz hale geliyordu. Son gücümle koşarken ayağım kırık bir dala takıldı ve yere düştüm. Arkamdaki yaratığı gördüğüm anda yüzüme kan sıçradı ve uyanıp nefes nefese kaldım. Cevdet elinde bardakla başımda oturuyordu. Beni uyandırmaya çalışıyordu. Kollarına attım kendimi, sakinleştirici sözleriyle huzurumu geri getirdi. Yeniden uykuya dalmak üzereydim ki onunla konuşmaya çalıştım. Sude, rüyanda ne gördün? Bugün işe gitmesem de dışarı mı çıksak? Dedi. İyiyim, işini aksatma benim yüzümden dedim. Duvara asılı saatin sabah 7 olduğunu gördüm ve kapıya yönelirken Cevdet'e seslendim. Çabuk duş al gel, kahvaltıyı hazırlıyorum. Mutfakta kahvaltıyı hazırlarken rüyayı düşünmemeye çalıştım. Cevdet mutfağa geldi ve konuşmaya başladı. Sude, birkaç gün eve geç geleceğim, şirkette işler yoğun, dedi. Omuzlarımı silktim ve sütümü karıştırırken, bu şaşırtıcı değil, zaten geç geliyorsun, dedim. Cevdet üzüldüğümü fark etti ama bir şey demedi. Kahvaltıyı sessizce bitirdik ve vedalaşıp evden çıktı. Günlerim monotondu. Bir gün kapı zili çaldı. Saat yaklaşık 6 civarıydı. Kapıyı açtım ve Cevdet'i hasta halde gördüm. Hemen içeri aldım. Bak işte, dışarıda bu kadar kaldın, hasta oldun, dedim. Cevdet güldü ve ilaç poşetini bana verdi. Sude, işime gitmem sana önem verdiğim için zaten, dedi. O gece zordu, sürekli öksürüyordu. İlaç saatlerini kontrol ettim. Zorla yemek yedirdikten sonra yatak odasına gönderdim. Kekik çayı hazırlayıp ona verdim. Ya hepsini içeceksin ya da zorla içireceğim dedim. Cevdet bardağı hızlıca içti ve bana baktı. Bugün eski bir arkadaşımla karşılaştım. Liseden bir arkadaşım, onu ve karısını yemeğe çağırmayı düşünüyorum dedi. Tabii ki sorun değil, dedim. Ertesi gün Cevdet işe gitmedi ve evde dinlendi. Hafta sonu geldiğinde uzun bir elbise giydim ve 2 çeşit yemek hazırladım. Misafirleri sıcak bir şekilde karşıladık. Ayhan ve karısı geldiler. Biraz oturduk ve Cevdet ile Ayhan çocukluk anılarını anlatırken ben de Ayhan'a dalmıştım. Ayhan'ın çekiciliği dikkatimi çekmişti. Boyu Cevdet'ten uzundu, atletik bir vücudu vardı. Karısı ise oldukça sıradan biriydi. Ayhan tuvalete giderken onu baştan aşağı süzdüm. Geniş omuzları ve güçlü fiziği vardı. Akşam yemeğimiz neşeli geçti. Karısı sürekli şikayet ediyordu.
Ayhan benimle iletişimde kalmak istediğini söyledi ama ben ona fazla ilgi göstermedim. O gece Ayhan'ı düşünmekten kendimi alamadım. İlk kez biri bu kadar dikkatimi çekmişti. Cevdet'e yıllardır bağlıydım ama bu his garipti. Yatağa döndüğümde Cevdet'e baktım. Onun bana karşı çekim hissetmediğini düşünüyordum. Çünkü bana hiç vakit ayırmıyordu. Uyumak üzereyken Ayhan'ın karısı mesaj attı. Merhaba Sude, Ayhan saatini evde unutmuş. Yarın alacak. Rahatsızlık verdik. Kusura bakma. Ayhan'la yalnız kalma fırsatı doğmuştu. Ertesi gün Ayhan'ın gelmesini hayal ederek uyudum. Sabah erken kalktım, kısa bir duş aldım ve güzel bir elbise giydim. Evi toparladım ve Ayhan'ın saatini masanın üzerine bıraktım. Saat 4 civarında kapı çaldı. Kapıyı açtım ve Ayhan'ı yalnız gördüm. Onu içeri aldım. Merhaba Ayhan Bey. Buyurun, içeri gelin. Ayhan, saatini bileğine takarken bakışlarımı fark etti ve başını kaldırdı. Rahatsız ettim, kusura bakma, artık gideyim, dedi ve hızla evden çıktı. Sinirle başörtümü çıkardım ve kıyafetlerimi değiştirdim. Daha iyi bir iletişim yolu bulmalıydım. Akşam Cevdet eve geldiğinde Ayhan'ı tekrar davet etmesini istedim ama Ayhan'ın uzun süre çalışması gerektiğini söyledi. 2 hafta sonra onları tekrar davet etmeye karar verdik. Hafta sonu bir fikir aklıma geldi. Cevdet'ten Ayhan'ın muayenehanesinin adresini aldım ve muayene olmak için gitmeye karar verdim. Güzel iç çamaşırları giydim, parfüm sıktım ve evden çıktım. Muayenehaneye vardım ve adımı sekretere verdim. Numaram söylendiğinde içeri girdim ve Ayhan gülümseyerek karşıladı. Merhaba Sude Hanım, geçmiş olsun, ne oldu? Hasta gibi davranarak yanındaki sandalyeye oturdum. Solunum zorluğu çekiyorum. 2 aydır adet görmedim, endişeliyim. Ayhan not aldı. Baş dönmesi veya mide bulantısı var mı? Başımı hayır anlamında salladım. Yavaşça düğmelerimi açtım, mantomu çıkarıp sandalyenin köşesine koydum. Ayağa kalkıp kıyafetlerimi tamamen çıkardım ve sedyeye uzandım. Ayhan'ın rahatsız olduğu açıktı. Gelsene doktor, muayene et beni. Ayhan yanıma geldi ve cebinde elleriyle durdu. Gerçekten hasta mısın yoksa cinsel bir sorunun mu var? Elimle pantolonunun üzerinden vücudunu okşadım.
Ben sadece senin hastanım. Cevdet'le bile bu kadar yakın olmadım. Ayhan'ı muayeneye zorladım ama yapmadı. İşimi kendim hallettim. Ayhan da sonunda işbirliği yaptı ve yaşadığım en iyi ilişkiyi deneyimledim. İşimizi bitirdikten sonra giyindim ve Ayhan'a hafta sonu mutlaka gelmesini söyledim. Yasak bir ilişki başlamıştı ve hislerim tarifsizdi. Akşam Cevdet geldiğinde biraz suçluluk hissettim ama önemi yoktu. Cevdet ihtiyaçlarıma dikkat etmiyordu. Onunla konuşurken Ayhan'ın hava kirliliğinden dolayı durumumun kötü olduğunu ve ciddi bir sorun olmadığını söyledim. Cevdet ikna oldu ve yatağa gitti. Hareketleri beni sinirlendiriyordu. Masayı topladıktan sonra Ayhan'a mesaj attım. Neredesin? Kısa sürede cevap verdi. Bugün gördün beni, yine mi özledin? Güldüm ve yazdım. Muayenehaneden çıkar çıkmaz özledim. Ardından banyoya gidip kıyafetlerimi çıkardım. Vücudumun çeşitli fotoğraflarını çekip ona gönderdim. Ayhan'a mesajları gördükten sonra silmesini söyledim. Saat 4'te Ayhan'dan mesaj geldi. Uyudun mu? Hayır, uyuyamıyorum. Senin yüzünden ben de uyuyamıyorum. Yarın evde misin? Evet, Cevdet 10'da geliyor. Kimse burada değil. Yarın bekliyorum. Sabah Cevdet gittikten sonra pembe dantel bir elbise giydim ve zil çalmasını bekledim. Saat 12 civarında Ayhan geldi. İçeri girer girmez beni duvara yaslayıp başladı. Onunla olmak keyif vericiydi. İşimiz bittiğinde saate baktım, yaklaşık 1 olmuştu. Gitmesini istemedim. Hiçbir yere gitmiyorsun. Öğle yemeği burada. Gülerek kabul etti ve yemek yaparken sürekli belimi kavrayıp vücudumu okşadı. Uzun zamandır böyle bir temas yaşamamıştım. Her şey kolayca beni tahrik ediyor ve daha fazlasını istememe neden oluyordu. Öğle yemeğinden önce bir kez daha ilişkiye girdik. Saat 3 civarında yanımdan ayrıldı. Akşama doğru Cevdet'in birden çıkıp gelme ihtimali vardı. Evi toparladım ve saat 6 civarında Cevdet geldi. Yemek yerken söylediği şey beni endişelendirdi. Birkaç gece annenlerde kalman gerekecek Sude. Ben birkaç gece eve gelemeyeceğim. Sözleşme için Şiraz'a gitmem gerekiyor. İstersen benimle gelebilirsin ama orada sıkılırsan annenlere gitmen daha iyi olur. Evde yalnız kalmanı istemiyorum, özellikle geceleri. Endişelenirim.
Gitmek istemiyordum. Parça parça konuştum. Hayır, gitmek istemiyorum. Evde kalacağım. Eğer gidersem evde işler birikir. Kendimi yalnız hissedersem anneme giderim. Günün çoğunda yalnızım. Sorun olmaz. Uzun ısrarlardan sonra evde kalmama izin verdi. Hafta sonu geldiğinde Ayhan ve karısını davet ettik. Kendime özen göstermiştim. Ayhan geldiğinde üzerindeki beyaz tişörtle çok çekiciydi. Misafirlik sıkıcıydı. Akşam yemeğini bitirip teklifimi yapmak istiyordum. Yemek sonunda kendimi tutamayarak konuşmaya başladım. Neden gece kalmıyorsunuz? Yarın tatil, işiniz yok. Biz de yalnızız, boş bir odamız var, orada kalabilirsiniz. Yarın öğle yemeği yeriz. İsterseniz kalırsınız, istemezseniz gidersiniz. Her durumda daha fazla kalırsanız mutlu oluruz. Ayhan gülümsedi. Cevdet de önerimi destekledi ve onların kalması için ısrar etti. Ayhan'ın karısı başta kalmak istemedi ama yalnızca kendisinin itiraz ettiğini görünce kabul etti. Gece saat 3 civarında Cevdet'in uyuduğundan emin olduktan sonra Ayhan'a mesaj attım ve mutfağa gelmesini söyledim. İçeri girer girmez Ayhan elimi çekip beni dolaba yasladı ve başladı. Büyük bir risk aldık ama değdi. Sabaha kadar mutluluktan uyuyamadım. Cevdet, seyahate gitmeden önce bana mutlaka arayacağını söyledi. Annemlere gitmem konusunda ısrar ediyordu ama kabul etmedim. Onun rahatlaması için birkaç gece annemlere gideceğimi söyledim ama gitmeyecektim. Bu birkaç gün çok eğlenecektim. Cevdet evden çıkar çıkmaz Ayhan'ı aradım. Bir haberim var, söyleyeyim mi? Ne oldu? Gitti mi? Evet, 2 haftalığına gitti. Bu hafta sabahları gelip akşama kadar benimle kalacak, geceleri ise karısının şüphelenmemesi için evine dönecekti. İlk başta çok hoşuma giden bu ilişki sonunda sıkıcı olmaya başladı. Ayhan eski bir bez parçası gibi olmuştu, beni artık fazla heyecanlandırmıyordu. Belki de çok fazla zaman geçirdiğimiz ve her gün aynı şeyleri yaptığımız için yorulmuştum. Biraz ayrı kalmak iyi gelebilirdi. Cevdet'in dönmesine az kalmıştı ve Ayhan hala sabahları gelip benimle vakit geçiriyordu. İlişkiden fazla keyif almıyordum ama itiraz da edemiyordum. Çünkü bu durumu başlatan bendim ve en çok tehlikede olan da bendim. Ayhan'a güler yüzle karşılık vermeye çalıştım ama artık olmuyordu. Son gün hislerimdeki değişikliği fark etmiş gibi, eskisi gibi içten değilsin dedi.
Hayır, sadece biraz yorgunum. Vücudum yorgun hissediyor. Biraz zaman geçsin, tekrar istemeye başlayacağım, söz veriyorum dedim. Yavaşça gülümsedim ve tekrar başladık. O gün isteğim üzerine evden erken çıktı. Cevdet'in sürpriz yapıp erken dönebileceğini söyledim. Ayhan da korkmuş gibi hızlıca giyinip çıktı. Giderken kapıdan bana baktı ve dedi ki, eğer Cevdet gelirse mutlaka muayenehaneye gel. Başımla onayladım ve evden çıktı. Garip bir şekilde Cevdet'i özlemiştim. Genellikle ilişkimiz çok iyi değildi. O bana dikkat etmeye çalışıyordu ama benim istediğim şey farklıydı. Her şeyin parayla çözüleceğini düşünüyordu ama ben sadece para istemiyordum. Diğer şeylere de ihtiyacım vardı. Vücudum bu birkaç günde çok yorulmuştu ve karnım ağrıyordu. Cevdet'in gelmesine kadar biraz uyumaya karar verdim. Uyku ve uyanıklık arasında tanıdık bir elin yüzümü okşadığını ve kulağımın altından öpücükler kondurduğunu hissettim. Güzel bir histi. Rüya gördüğümü düşünüyordum ve bu yüzden uyanmak istemedim. Dudakları kulağımdan yanağıma geçti ve yanağımı hafifçe ısırdı. Dudaklarımın üzerine değdiğinde uyandım ve gözlerim sonuna kadar açıldı. Korkuyla başımı çevirdim ve Cevdet'i gördüğümde rahat bir nefes aldım. "Beni korkuttun," dedim. Beni kollarına aldı ve kulağımın dibinde konuşmaya başladı. İlk kez bu kadar dikkatli davranıyordu ve bana çok iyi hissettiriyordu. Cevdet, az görüşmemize rağmen bana karşı hep duygusal açıdan çok ilgiliydi. Sadece ilişki eksikti. Ama artık vücudum bu tür ilişkilere ilgi göstermiyordu. Bu yüzden biraz duygusal olarak hissizleşmiştim. Cevdet'in elleri vücudumda gezindikçe tüm olumsuz hislerim kayboldu. Daha fazlasını istiyordum. Hareket etmedim ve işini yapmasına izin verdim. Yavaşça ona eşlik etmeye başladım ve uzun bir aradan sonra birlikte olduk. Belki bir yıl, belki de 2 yıl olmuştu. İlişkimiz o kadar nadirdi ki sanki Cevdet'le ilk kez bu duyguyu yaşıyormuşum gibi hissettim. Suçluluk ve ihanet duygusu içimi kapladı. Bir an için kendimi çok aşağılık hissettim. Bu düşünceye bile tahammül edemiyordum. Cevdet'le olan ilişkim çok farklıydı, çok romantikti ve beni incitmekten kaçınıyordu. Bu durum Ayhan'ın tamamen fiziksel ve sert tavırlarından çok farklıydı. Cevdet her hareketiyle kulağıma güzel sözler fısıldayarak zevkimi katladı. İlişkimizin ardından yatakta uzanıyordum ve Cevdet telefonda konuşuyordu. Telefon görüşmesi bittiğinde yanıma geldi ve konuşmaya başladı.
Gerçekten kimse Ayhan kadar beni aramadı. Sürekli arayıp beni sordu. Her döndüğümde görüşmek istediğini söylüyordu. Her gün arayıp ne zaman döneceğimi soruyordu. İçimde kötü bir his oluştu. Eğer Cevdet ilişkimizi anlarsa ne olurdu? Belki birkaç ay önce bu düşünce beni rahatsız etmezdi ama şimdi her şey değişmişti. Cevdet'e sadece fiziksel değil, duygusal olarak da bağlıydım ve onsuz hayatıma devam edemezdim. Ne yazık ki bu hisse geç kalmıştım ve geri dönülmez bir noktadaydım. Olmaması gereken şeyler olmuştu. Battaniyeyi kucakladım ve Cevdet'e baktım. Sude, iyi misin? 2 saattir konuşuyorum ama hiç sesin çıkmıyor dedi. Panikle yutkundum. Özür dilerim, dalmışım. Ne dedin? Yarın akşam misafir olarak gelsinler mi? Hafta sonu bir arkadaşımızın düğünü var. Ayhan da birkaç kez şirkete geldiği için herkes onu tanıyor ve çok seviyorlar. Ayhan'ı da davet etsem, birlikte düğüne gitsek nasıl olur, dedi. Stres ve endişe sardı beni. Kabul etsem ve yarın akşam buraya gelseler, Ayhan bana dokunabilir ve tekrar risk alamazdık. Cevdet uyanabilir ve her şeyi görebilirdi. Ayrıca artık Ayhan'la ilişkiye girmek istemiyordum ve ona karşı kötü hislerim vardı. Şöyle dedim. Evet, eğer istiyorsan gelebilirler. Ama biraz daha yalnız kalmak istedim. Zaten haftaya düğünde görüşeceğiz. Düğünden sonra bir hafta bekleyip davet edelim. Elimi tuttu ve öptü. Parmaklarımla oynarken konuştu. Sude, aslında ben de aynı şeyi düşünüyordum ama Ayhan yarın akşam gelmekte çok ısrar ediyor. Dönüşümde beni görmek istediğini söylüyordu ve talebini reddetmek kötü olurdu. Sabah bana dönüşümde bir gece bizde kalmak istediğini söyledi. Eğer yorulduysan yarın akşam biz gidelim onların evine. Sabah erken döneriz, ne dersin? Kabul etmek istemiyordum ama mecbur kaldım. Arkadaşımdı ve onu kırmak istemezdim. Düşüncelerle boğuşarak kabul ettim ve ertesi akşama kadar kendimi kötü hissettim. Sürekli stresliydim ve boğazım düğümleniyordu. Olayların nereye varacağını bilmiyordum. Kendimi kadere bırakmak zorunda kaldım. O akşam Ayhan'ın evine gitmek üzere geniş bir elbise giydim ki vücut hatlarım belli olmasın. Ama pek faydası olmadı. Çünkü Ayhan'ın gözleri sürekli üzerimdeydi ve bu beni rahatsız ediyordu. Her seferinde bana baktığında Cevdet'in fark edip etmediğini anlamak için ona bakıyordum ama fark etmiyordu. Kafası filmle meşguldü. Cevdet'in yanına oturdum ve elini tuttum. Şaşkınlıkla başını bana çevirdi ve kısa bir bakış attı.
Gözlerimi onunkilere kilitledim ve hafifçe gülümsedim. Ardından televizyon ekranına döndüm. Ayhan'ın bakışları ellerimize sabitlenmişti ve yüzünde geniş bir alaycı gülümseme vardı. Strese girdim. Ayhan'ın aklında iyi şeyler olmadığını hissediyordum ve her an hayatımı mahvedebilecek bir şey yapabilirdi. Uyku vakti geldiğinde Faize bizi bir odaya götürdü. Bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka söyleyin, sakın çekinmeyin. Hafifçe gülümsedim ve teşekkür ettim. Cevdet yatağa uzanır uzanmaz kollarına girdim ve dışarı çıkmadım. Gülümsedi ve kollarını bana doladı, kulağıma fısıldadı. Bu iş gezisinin seni böyle değiştireceğini bilseydim daha önce giderdim. Bir şey söylemedim, içimden keşke Ayhan gelmeden önce gitseydin de sahip olduğum değeri fark edebilseydim dedim. Sabaha kadar gözümü kırpmadım ve telefonumu kapattım ki Ayhan mesaj atamasın. Gece yarısına doğru kötü bir karın ağrısıyla uyandım. Cevdet bana dönük uyuyordu ve acil olarak tuvalete gitmem gerekiyordu. Saatin 5 olduğunu gördüm. Ayhan'ın da uyuduğunu düşünüyordum. Sessizce odadan çıkıp tuvalete doğru yürüdüm. Bir süre tuvalette kaldım ve dışarı çıkmak üzereyken Ayhan'ı kapının önünde gördüm. Donup kaldım. Bir adım geri gittim ve Ayhan'ın yüzünde pis bir gülümseme belirdi. Tuvalete girdi ve kapıyı arkasından kapattı. Krem döküp kaçacağını mı sandın? Boğazım kurudu, yutkundum ve beni arkamdaki duvara yapıştırdı. Vücudunu benimkine yasladı. Senin beni böylece bırakmana izin vereceğimi mi sandın? Ben ne zaman istersem devam edeceksin. Kendimi kötü hissediyordum. Hem Cevdet'in anlamasından korkuyordum, hem de gerçekten istemiyordum. Zorla işini yaptı ve tuvaletten çıktı. Ağlayarak odamıza döndüm ve yatağa oturdum. Battaniyenin altına girdim ve Cevdet bana dönüp yarı açık gözlerle baktı. Gözyaşlarımı görünce tamamen uyanıp beni kollarına çekti. Ne oldu Sude? Neden ağlıyorsun? Yine kötü bir rüya mı gördün? Yoksa bir yerin mi ağrıyor? Karşılık olarak onu kucakladım ve başımı göğsüne sakladım. Tek güvenli yer onun kollarıydı. Evet, kötü bir rüya gördüm. Sadece bu. Her zamanki gibi kulağımın dibinde konuşarak beni uyuttu. Sabah 9 civarında uyandık ve kahvaltıya gittik. Ayhan'ın yüzüne bakmamaya çalışıyordum ve baştan sona kadar başım eğikti, hiç konuşmadım.
Ayhan'ın karısının sözü üzerine başımı kaldırdım. Akşam yemeğine de kalın. O gece biz geldik, siz sadece bir gece geldiniz. Reddetmeyin, üzülürüm. O kadar geldik, siz sadece bir gece geldiniz. Elimdeki çay bardağını sıktım ve hızla cevap verdim. Hayır, hayır, işim var. Davetin için teşekkürler ama gitmemiz gerekiyor, kalamayız. Cevdet benim kötü olduğumu fark etti ve her zamanki gibi konuyu benim istediğim şekilde kapattı. Allah'a şükür kahvaltıdan sonra geri dönecektik ve Ayhan'ın bakışlarına daha fazla dayanmak zorunda kalmayacaktım. Cevdet beni evin önünde bıraktı. Sude, şirkete gitmem gerekiyor. Tatil günü erken dönerim, tamam mı? Biraz sorun çıktı. Önemli bir şey değil, çabuk geleceğim. Kendine dikkat et, 1-2 saate dönerim. Arabaya çabucak bindim ve kapıyı kapattım. Ben de geliyorum. Yalnız kalmak istemiyorum. Şaşkın ve şüpheli bir şekilde bana baktı. Saçlarımı kulağımın arkasına attı ve endişeyle konuştu. Bir şey mi oldu? Bir şeylerin ters gittiğini hissediyorum ama bana söylemek istemiyorsun. Başımı hayır anlamında salladım ve hızlıca konuştum. Hayır, hayır, hiçbir şey yok. Sadece artık yalnız kalmak istemiyorum. Bu süre zarfında çok yalnız kaldım, içim sıkıldı. Sözlerimi kabul etti ve yola çıktı. Onunla şirkete girdim ve tatil günü kimse yoktu. Karşısındaki kanepede oturdum ve hareketlerini izledim. O an Cevdet bana hayatımdaki diğer erkeklerden daha çekici gelmişti. Günler geçti ve arkadaşının düğün günü geldi. Uzun mavi bir elbise seçmiştim ve aynanın önünde makyajımı yapıyordum. Ayhan ve karısının evimize gelip buradan hep birlikte gitmemiz gerekiyordu. Allah'a şükür Cevdet evdeydi ve onun varlığıyla Ayhan hiçbir şey yapamazdı. Hazırlanıyordum ki Cevdet arabanın içinden bir şey alacağını söyledi. Kapı zili çaldığında Cevdet'in olduğunu düşündüm ve hızla kapıyı açtım. Ayhan'ı görünce donup kaldım. Karısı yanında değildi. Baştan aşağı beni süzdü. Faize bu gece gelmeyecek, iyi değil, evde kalmasını söyledim. Kapıyı itip içeri girdi. Omuzlarımdan tutup beni geri geri götürdü ve kanepenin üzerine attı. Elbisemi yukarı kaldırdı ve bağırarak ona bırakmam için yalvardım ama faydası yoktu. Gözyaşlarım akıyordu ve her an Cevdet'in gelmesinden korkuyordum. Ayhan'ı itmeye çalıştım ama geri geliyordu. Gücüm ona yetmiyordu ve işini yaparken bana hayatımda hiç duymadığım küfürler ediyordu. Cevdet benimle asla böyle konuşmazdı. Ayhan'ın elinin altında çırpınıp ağlarken evin kapısı açıldı ve Cevdet içeri girdi.
Endişeyle ona baktım. Cevdet Ayhan'a saldırdı ve onu üzerimden çekti, dövmeye başladı. Bakışları değişmişti, korkutucu olmuştu. Bir an korktum ve sırrımın açığa çıkması an meselesiydi. Ayhan, dövülürken sürekli benim ona yaptığım şeyleri anlatıyordu. Ama Cevdet onu dinlemiyordu ve tek söylediği şey Ayhan'ın günahını hafifletmeye çalıştığıydı. Ayhan'ın sözlerine inanmadığını görmek beni utandırıyordu. Bana o kadar güveniyordu ki bana hiçbir şey sormamıştı. Sadece Ayhan'ı evden kovdu ve beni sakinleştirmeye çalıştı. Ayhan'dan şikayetçi olmak istedi ama izin vermedim. Arkadaşı olduğu için şikayet yerine bu şehirden ve Ayhan'dan uzaklaşmamız gerektiğini söyledim. Çünkü şikayet ederse Ayhan'ın sözleri yasal olarak araştırılabilir ve ben de ortaya çıkabilirdim. O gece Cevdet taşınma planlarını yaptı ve tamamen Şiraz'a taşındık. Cevdet benim ve Ayhan arasındaki ilişkiyi asla öğrenmedi ama içimdeki suçluluk duygusu beni hiç bırakmadı. Bunun yerine o olaylardan sonra Cevdet'in değerini daha çok bilmeye başladım ve hayatım her zamankinden daha mutlu hale geldi. Mutlu hale geldi. Mutlu hale geldi. Mutlu hale.